Merkez Bankası Başkanı çekirdek enflasyon dedi ve dolar yükselmeye başladı. Sabah saatlerinde 8.48 TL'yi gördü. Oysa güne 8.33 TL'den başlamıştı. Zaten geçen yaz aylarında TL'nin performansı fena değildi. 8.30'un bile altına gerilemişti. Şimdi bugün iki kelime çekirdek enflasyon neden doların ateşini çıkardı? Bunun için geçen Mart'a gidelim. Geçen Mart ayında Naci Ağbal Merkez Bankası'nın başından alındı. Yerine yazılarında faiz indirimini savunan şimdiki başkan Şahap Kavcıoğlu atandı. Ama Şahap Kavcıoğlu faizi indirmedi. Merkez Bankası'nın politika faizi %19 seviyesindeydi. %19'da sabit bıraktı. Üstelik yaptığı her konuşmada, Merkez Bankası'nın her açıklamasında faizin, Merkez Bankası'nın politika faizinin enflasyonun üzerinde kalacağı mesajı verildi. Ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta yatırımcılarla bir toplantı gerçekleşti. Merkez Bankası Başkanı katıldı. O toplantıda daha sonra Reuters'tan öğrendik ki biz aslında manşet enflasyona değil çekirdek enflasyona bakıyoruz. Bundan sonra da çekirdek enflasyona bakacağız demiş, dedi Merkez Bankası Başkanı. Bu zaten piyasaların içine bir kurt düşürdü. Geçen hafta toplantıda yaptığı o konuşma, orada çekirdek enflasyondan dem vurması. Peki çekirdek enflasyon ne demek? Herkes bilmek zorunda değil. Manşet enflasyon ne? Çekirdek enflasyon ne? Manşet enflasyon bizim bildiğimiz klasik standart, her ay, her ayın 3'ünde TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon. Annemizin enflasyonu diyelim. Çekirdek enflasyon ise gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen enflasyon. Gıda fiyatlarında biliyorsunuz çok yüksek oranlı artışlar var Türkiye'de. Enerji fiyatları da petroldeki artıştan etkileniyor. Gıdayı ve enerjiyi çıkardığınızda hop çekirdek enflasyon düşüveriyor. Nitekim bu ay 3 Eylül'de açıklanan Ağustos ayı enflasyonu enflasyonun %19'un üzerine çıktığını gösterdi. Manşet enflasyon, klasik enflasyon %19.25'e yükseldi yıllık bazda. Çekirdek enflasyon ise yine bu ay %17'nin altına geriledi. %16.8. Şimdi neden doların ateşini çıkardı bu çekirdek enflasyon sözü? Bugüne kadar ne demişti Merkez Bankası Başkanı? Biz politika faizini enflasyon üzerinde tutacağız. Şimdi ama hangi enflasyon? Bugüne kadar piyasalar hepimiz düşünüyorduk ki enflasyon derken Merkez Bankası Başkanı manşet enflasyonu kastediyor. Ve manşet enflasyon bu ay, yani Ağustos ayı enflasyonu 3 Eylül'de açıklanan %19.25'e yükseldi. Merkez Bankası'nın politika faizi kaç? %19.
Demek ki eğer tutarlı olmak istiyorsa Merkez Bankası faizi şimdi arttırması gerekiyor. 23 Eylül'de faiz toplantısını yapacak Para Politikası Kurulu. Oradan eğer daha önce verdiği sözlere sadık kalacaksa 0.25 de olsa 0.50 de olsa bir faiz arttırımı yapması lazım Merkez Bankası'nın. Ama işte ondan kaçınmak için Merkez Bankası Başkanı iki toplantıdır. Geçen hafta yatırımcılarla yaptığı toplantıda, bugün bu sabah Alman Ticaret Odası'nın yaptığı toplantıda yaptığı konuşmada çekirdek enflasyondan dem vurdu. Çekirdek enflasyon. Çekirdek enflasyon kaç? %16.8. Merkez Bankası'nın faizi kaçtı? %19. Yani Merkez Bankası şimdi faizi arttırmak bir yana faizi indirebilir. Çünkü çekirdek enflasyon dediğiniz anda çekirdek enflasyonla Merkez Bankası'nın politika faizi arasında neredeyse 2 puan, 2 puandan fazla, 200 baz puandan fazla bir açı oluşmuş oluyor. 200 baz puanlık bir indirim imkanı aslında çekirdek enflasyon sözü Merkez Bankası'na veriyor. Zaten biz biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizin indirilmesini istediğini biliyoruz. Yaz aylarının başında söylemişti bunu zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan, faizin indirileceğini. Hatta Temmuz veya Ağustos demişti. Temmuz geldi geçti, Ağustos ayı geldi geçti. Faizi indirmedi Merkez Bankası. Şimdi önümüzdeki 23 Eylül'deki toplantıda bak çekirdek enflasyon indi diyerek faizi indirebilir. İşte bu düşünce, piyasadaki bu beklenti bugün doların ateşini çıkardı. Çünkü Merkez Bankası çekirdek enflasyon dikkate alarak politika faizini indirse bile yatırımcılar, para piyasaları çekirdeğe değil manşete bakıyor. Manşet kaçtı? %19.25. Manşet enflasyon %19.25'teyken siz Merkez Bankası'nın politika faizini %18'e mesela 100 baz puanlık bir indirimle çekerseniz ne olur? Enflasyonun altında, manşet enflasyonun altında faiz veren bir ülke haline gelmiş olursunuz. Bu ne demek? Türkiye artık negatif faiz, yani eksi faiz veriyor anlamına gelir. Eksi faiz veren bir ülkeye yabancı yatırımcılar neden gelsin? Ya da bizim vatandaşlarımız, çünkü bankalar da, mevduat bankaları da Merkez Bankası'nı kerteriz alıyor. Merkez Bankası faizi indirirse onlar da mevduat faizlerini indirecekler. Vatandaşlarımız enflasyonun altında olan bir faize neden paralarını yatırsınlar? Neden yatırsınlar? Dolara çevirirler, altına çevirirler, euroya çevirirler. Yabancı yatırımcılar da Türkiye artık negatif faiz veriyor diye buradan ayrılır. Başka ülkelere, reel faiz veren başka ülkelere gider. Yine Türkiye'de TL değer kaybetmeye başlar. Beklenti bu.
Merkez Bankası Başkanı'nın bu sabah çekirdek enflasyondan söz etmesi bunları düşündürdü piyasaya. Yani yakında bir faiz indirimi var. Bak zaten Cumhurbaşkanı istiyordu. Merkez Bankası Başkanı da çekirdek enflasyondan söz ederek bunun yolunu yapıyor. TL'de yeniden bir istikrarsızlık dönemine doğru gidiyoruz. Beklentisi TL'de satış getirdi. Biliyorsunuz piyasalarda beklentiler satın alınır. Dolardaki yükseliş beklentisini bugün piyasalar satın alıyor. Çekirdek enflasyon lafıyla. TL değer kaybediyor, dolar değer kazanıyor. 8.48 TL'ye yükselmesinin sebebi işte bu. İki kelime çekirdek, çekirdek enflasyon sözü nelere kadir?